Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft Hardcore'un yepyeni bölümüne karşınızdayım. Bu bölüm köyde bayağı bir değişikliğimiz var. Ama ondan önce şöyle hemen ufak bir spoiler da vereyim. Ondan önce bir güzel like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Bulutun içine mi girdik lan? Aynen. Şimdiden çok teşekkür ederim. Videolara like atmıyorsunuz. İzleme sayısı falan vesaire onların hepsi düştü zaten. Onlara bir şey demiyorum. Ben hala emek edip bu videoları çekiyorum fakat siz izlemiyorsunuz. Beğeni önemli. Beğenmezseniz yani en azından videoları biraz izleyin veya yorum yapın en azından hatalarımı veya dislike de atabilirsiniz. Dislike beğenmediyseniz direkt dislike atın arkadaşlar. En azından algoritmaya falan çözelim yani nasıl bir şey olduğunu. Bu arada yavaştan şöyle hemen gösterebilirim size. İlk olarak bunun değil de bunun nasıl yapıldığını size şöyle ufak bir sinematik geçeyim. Evet arkadaşlar, nasıl gördüğünüz üzere bunu yaparken biraz zorlandım da sonra karşı tarafta aynısı olduğu için bir daha zorlanmadım. Şöyle ufak bir uzak çekim de göstereyim size karanlıkta. Bence gayet güzel görünüyor. Hemen iç tarafına da girelim. Şöyle iç tarafında gördüğünüz üzere ufak bir platformumuz var. Tabi buralar karanlık da şöyle aydınlatırsam sanırım yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Yine böyle de koyayım. Bu platformları bir dakika, buna platform yapmış mıyım? Buna da yapmışım. Normalde bu platformların buraya craft table vesaire koyuluyor da ben koymadım. En azından şu anlık koymadım. Oraları daha sonra değerlendiririz. Hatta buraya kardan adam vesaire getiririz. Kardan adam buraya hapsederiz. Bu şekilde zombileri falan avlar ya da gerçekten iskelet koyarız. Şimdi köprünün yapımı arkadaşlar, bu köprüyü yaparken şöyle hemen ufak bir düş. Bu köprüyü yaparken tabii yine sinematiği aldım. Bu köprü daha tamamlanmadı. O ne lan? Evet, korktum karanlıkta ağaç. Oo, aklım çıkıyordu bir an, korktum. Şimdi tabii ben burayı aydınlatmamışım. Aferin bana. Trident mi o? O trident düşse. O trident düşse. Neredesin sen? O trident videonun şansına düşer mi? Düşebilir. Bence şimdi düştü. Yok artık. Yok artık. Şaka yapıyorsun. Abi bas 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 direkt. Direkt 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 direkt. Trident'de burada basabiliyor muyduk direkt olarak? Basabiliyormuşuz hemen. Lapisimiz yok. Nasıl lapisimiz olmaz? Bu arada hiç beklemiyordum. Şimdi şakasından söyledim onu da. Şimdi kurgu gibi oldu diyeceğim. Kurgu olamaz. Yani ciddi diyorum, bilerek yapmadım. Bunu kendi kendine şans eseri denk geldi. Hemen şuradan ne geldiğine bir bakacağım. Hadi güzel bir şey ver. Abi şaka yapıyorsun sen. Sadakat bir de geldi. Şimdi ben buna tamiri bastım mı daha ne isterim ki? Ben daha başka bir şey istemem. Bu arada ona girdap basacaktım da sonra dedim. Yani elimizde roket var ama girdap da çok havalı oluyor ya. Ben ne aldım? Almıştım. Çok güzel. Hemen şunu şurada basalım. Video bu arada böyle girmeyi beklemiyordum ama hemen şans eseri oldu ve burada örs yok. Gel bakayım sen şuna.
Ve buraya basamıyorum. Buraya basabilirim. Buraya basabilirim. Öyle kalabilirsin. Onarımı da bastık. Buraya da Mehmet Ali, M. Ali'nin çatalı. Çatalı. Böyle deyince de biraz garip oldu ha. Kesinlikle kimseden kopya çekmedim. Özellikle de Adal'dan. Hemen yukarı çıkıp bunun da canını fullleyelim ve şununla ilk test sürüşümüze çıkalım. Arkadaşlar ufak bir bilgi vereyim. Sakın ola sadakat büyülü bir tane mızrağınız varsa bunu burada atmayın. Veya lavın içine atmayın. Lavın içinde gidiyor yoksa. Dikkat edin. Şuraya hemen end farmımıza geldik. Zaten direkt olarak fullenecektir diye düşünüyorum. Bu mızrağı kaybetsem çok komik olmaz mı? Allah aldığını veriyormuş mantığıyla. İlk sürüşe çıkabiliriz aslında. Patatesi elime alayım. Burada acaba yıldırım çarptırabiliyor muyduk? <laughs> Pardon, biraz mal olabilirmişim arkadaşlar. Doğru. Eğer Enderman'e fırlatılabilen bir şey atarsanız o şey gider. Geldim buraya. Bu arada çok hızlı girdim ben buraya. Bu kadar hızlı girmeyi planlamıyordum ya. Şimdi ben bunu attığım yere yıldırım düşmeyecek değil mi? Sen nasıl kaçtın lan bizden? Kullan at. Bir şaka. Elinizde üçlü mızrak fırlatın. Elimizdeki tek silah atmanız pek iyi fikir değil. Ama bana geri geliyor. Bu arada çok iyiymiş. Neyse biraz et toplayacaktım dedim. Bu bölümde bize lazım olacak. Bunları hemen gideyim de şeye koyayım. Bu bizim sandığın oraya. Keşke elimde getirsem, getirmemişim. Kalsın şimdilik. Güzel artık arkadaşlar, elimizde sadakat bir Merlin çataları. Daha sonrasında eğer bunu beğenmezsem gider silerim. İleri. Sadakat 1 mi bu? Sadakat 1 zaten. Sadakat 3. Sadakat 1 olunca acaba gelme ihtimalim olmuyor. Yıldırım yönlendirmesi, kırılmazlık, onarım. Şöyle bir yağmur yağsa da. Neyse her bölüm yağan yağmur kesin bu bölümlerde yağmayacak. Neyse ben size asıl olayımıza geçmedim. Yani asıl olayımızı anlatmadım. Bu bölümün asıl konusu, bu arada izletmedim de size. Hemen 2 dakikada bu köprünün yapımını izleyin de gelin o zaman. Başka bir şey demeyeyim size. Evet, köprü de yapımı biraz uğraştırdı. O köprüde de biraz tokatladım da bunlardan düşmedi. Lama da tokatlamıştım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere bizim burada normal bir yerimiz vardı. Artık buradan altında alev var. Bu alevi nasıl yaptığımın videosu var ama video kaydı çok kötü çıktığı için yayınlamıyorum. Gördüğünüz üzere zaten siyah beton falan yaptık. Basit iş. Sonra burada böyle ufak bir farmımız var. Ufak dediğime bakmayın. Bu tam tamına benim 5 saatim al. <laughs> Evet 5 saat. Kasması zaten falan şeydi de demirden Allah için bir şeyimiz yoktu, zararımız yoktu. Tek sıkıntı altında biraz. Onu da hallettik. Şimdi arkadaşlar sistemimiz şu şekilde çalışıyor. Fırın sistemini biliyorsunuz. Ben bunu otomatikleştirdim ve ayırdım. Sandık sistemine dönüştürdüm. Yani buradan elimizde kum var diyelim. Taş var diyelim. Bir de başka ne olsun? Odun olsun. Yukarıdan odun da alalım. Ve fazla harcamak istemiyorum. Çünkü sandıklarımın neredeyse çoğu boşaldı. Şöyle gördüğünüz üzere bundan de Ben onu geri kasarım. Sıkıntı yok da demirlerimiz cidden bayağı bir azaldı ya. Redstone'un falan da az kaldı da onları hallederiz daha sonra. Bu sistemin nasıl çalıştığının bir örneğini zaten siz biliyorsunuz. Anlatmama gerek yoktur diye düşünüyorum da short videosu olarak isterseniz gönderirim. Buraya ilk olarak fazla uğraştırmasın diye 16 adet yollayacağım. Bundan hepsinden 16 adet. Şöyle şak şak şak. Hatta yemek var mı envanterimizde? Yemek de varmış. Yemeği de atalım. Sonra arkadaşlar burada hemen aşağı ineyim şöyle. Aşağı inmesi kolay da çıkması biraz sıkıntı. Gördüğünüz üzere tek tek fırınlara eti veriyor. Sonra bu alttan eti topluyor gördüğünüz üzere ve şuradaki dispenser atıyor. Bu dispenser da sınırsız bir şekilde redstone kulesiyle beraber gördüğünüz üzere yukarı enerjiye kadar iletiyor. Bakayım video kaydında mıyım? Video kaydında. Video 10 dakika olmuş. Niye bu kadar uzun oldu la? He doğru, trident yaptık. Burada ufak bir sistemimiz var. Bunun içinde çubuk var. Buraya yani şey geldiği zaman bu tek tek dönüyor. Ben gördüğünüz üzere burada camlarımız da pişiyor ve sistem çalışıyor. Bu bir oraya bir oraya bir oraya bir oraya gide gide yükseltti. Bu sistemi bu arada istediğiniz kadar yükseltebilirsiniz. Normalde bu için su sistemi kullanacaktım ama sonrasından vazgeçtim. İşte bu kadardı. Yani gördüğünüz üzere. Bu arada bazı itemleri attığınız zaman eğer çalışmazsa bilin ki eksik item koymuşsunuzdur ayrıştırıcılara. Şu an burada yok. Hepsini temizledi. Ve gördüğünüz üzere şu an camdan bir tane fazla mı gelmiş? Ha, daha gelmeye devam ediyor. Tamam. Yavaş yavaş oluyormuş. Tamam. Hepsinden 16 tane olacaktır muhtemelen. Şimdi yavaş yavaş artıyor. Camdan 4 tane vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bu ne lan? Burayı niye kapatmamışım ben? Bu arada bunları da atayım. Hep bir şey dursunlar. Kömüre ihtiyacımız var. Bu arada kömüre acayip derecede ihtiyacımız var. Çünkü fırınlar maalesef çalışmıyor da ben odun kömürü yapmama gerek yoktu ya. Odun kömürü sistemini daha bağlamadım oraya. Bağlamaya çalıştığımda bir hata oluyordu. O yüzden şu anda normal kömürle çalışıyor ama normal kömürü bayağı bir kastım ben. Zaten burada da. Evet, bu kadardı burası. Zaten bu videoyu geçen bölümde izlediniz burayı. Böyle köprüyü falan geçirdik. Bu video sanırım kadar. Bu kadar kısa olmasını beklemiyordum ya. Sizi mi kıracağım? Ha bu arada evet ufak ufak değişiklikler var. Birincisi artık bir Discord kanalımız var. İzleyici arkadaş içinizden biri yani arkadaşlarım. İçinizden biri yani. Anladınız siz. Bize bir tane Discord kanalı açtı. Discord kanalının linki yorumlarda, açıklama kısmında. Keyfi isteyen, aramıza katılmak isteyen katılabilir yani. Bir zararı çıkmaz size. Onun dışında bir de kulenin bazı yerlerini değiştirdim. Işık ekledim ışık taşıyla. Gördüğünüz üzere burada da yoktu ışık taşı. Buraya cam koydum. Zaten koyacağım demiştim. Yatağımız hala burada. Şuraya bir yere güzel bir şey yapmak istiyorum. Kule yapmak istiyorum. Şuraya mesela kule değil de kale veya kız kulesi mantığında bir şey yapmak istiyorum. Ekstradan bu ağacı nasıl aldığımı soracak olursanız bu ağacı da bir tane tüccardan aldım. Hatta o tüccarı da öldürdüm. Arka tarafımız bizim çok boş kaldı. Bu arka tarafa bugün bir fikir geldi yorumlarda. Bugün değil de aslında zaman algım bu aralar biraz karışık. Tam olarak şu noktaya bir tane cami. Cami merkezde olacak. Şuraya şu suyu da kapatabiliriz ya da şu suyu bahçesi olarak da kullanabiliriz. Şuraya bir cami yapacağız. Buraya cami yaptıktan sonra buraya da köylüler getirip köy yapacağız. Bildiğiniz köy. Minecraft köyü. Şurada karşı köyümüz var. Burada mıydı? Neredeydi bu karşı köy? Karşı köye bir tane tünel veya yol yaparım. O köye kadar kimse gitmek istemez herhalde. Git isterlerse yaparız. Olmadı buraya da evler yaparız biraz. Ya güzel bir şeyler yapma planı var aklımda ama biraz uğraştıracak bir proje bu beni. O yüzden Discord'umuza gelip tam olarak köy evlerini veya şeyleri nasıl yapacağımı siz karar vereceksiniz. Bir de ekstra olarak Discord'a geldikten sonra biliyorsunuz ben lise sınavına da hazırlanıyorum aynı zamanda. Ay lise demişim. Üniversite sınavına da hazırlanıyorum aynı zamanda. Bu yüzden malzeme kasmakta biraz zorlanıyorum. Fazla Minecraft oynayamıyorum tatiller harici. Tatillerde kendime izin vermişim. Full Minecraft oynuyorum. Full olarak Minecraft. Hatta stoklayabildiğim kadar video stokluyorum. O yüzden bazı videolar stok olarak geliyor. O yüzden Aranızdan birkaç kişiyi videoya alabilirim. Bana yardım etmesi amacıyla. Güzel bir etkinlik olur kaynaşmamız için. Yani işte güzel bir etkinlik olur arkadaşlar. Ben bir şey veremem size şu an. Şu anda çok erken. Siz anca hayattan yani oyundan zevk almanızı sağlarım. Onun dışında pek fazla bir şey yapamam. Ha bir de söylemeyi unuttum. Abi ne çok boş yaptım diyebilirsiniz bu bölümde. Haklısınız, çok boş yaptım. Şu ağacın tepesine inebilir miyim lütfen? Şimdi normalde bu köprüler sadece böyle bırakılmaz. Bu ayaklar gördüğünüz yere şuraya kadar falan yükseltilir. Buradan da kemerlerle aşağı doğru inilir. Buradan tekrar çıkılır. Tekrar inilir vesaire mantığıyla. Ama bunu tam olarak nasıl yapacağım hakkında bir fikrim yok. Ya da köprü güzel olmuş mu? Mesela birkaç yerinde tekrardan değişiklik yapılabilir bu köprünün. Onu bana fikir edecek arkadaşlar yine Discord grubumuza gelirse. Link tekrardan ekrana geldi. Hatta ekrana gelmekle kalmadı. Açıklama kısmında yorumlara bulabildiğim her yere linki sabitledim arkadaşlar. Bu video o zaman güzel bir kapanış hak ediyor. Tabi yağmur yağmadı. Şu yağmur bir yağsın artık ya. Sanırım şu an yıldırım atabiliyoruz. Bakayım vurduğum her yere mi yıldırım gidiyor? Yok. Niye vurduğum her yere yıldırım gitmiyor lan? Lavda yanma. Iron Golem'i atsam. Hani yıldırım çarpmıyor. Niye yıldırım çarpmıyor lan? Bir dakika, niye yıldırım çarpmıyor harbiden? Öldü. Bir dakika, niye yıldırım çarpmıyor ya? Bunda yıldırım yönlendirmesi var. Bir dakika, olayı çözeceğim. Arkadaşlar tahmin edin ne gerekiyormuş? Fırtına lava. Ve bizde şu an ne var? Yağmurla hava. Sesime ne oldu lan? Sesim kaçtı bir an. Evet, hala sesim kaçıyor. Aa, sesim değişti. Bir dakika. Ma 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 ma.